Sigara içmek, rauchen, rauchen. Direkt fiilin anlamı bu. Sigara içer misiniz diye sormak için. Sigara içmek siz. Rauchen Sie, rauchen Sie. Ben sigara içerim veya ben sigara içiyorum aynı. Ich rauche, ich rauche. Ben sigara içmiyorum demek için her zamanki gibi ben sigara içiyorum değil. Ich rauche nicht. Ich rauche nicht. Ben de, siz de derken ki de da auch, auch. Ben de, ich auch, ich auch. Siz de, Sie auch, Sie auch. Siz de mi sigara içiyorsunuz diye sormak için. Sigara içmek siz de. Rauchen Sie auch? Rauchen Sie auch? Ben de sigara içmem demek için ben sigara içerim de değil. Ich rauche auch nicht. Ich rauche auch nicht. Melimalı sollen, sollen. Sigara içmemelisiniz demek için siz meli değil sigara içmek. Sie sollen nicht rauchen. Sie sollen nicht rauchen. Gitmek, gehen, gehen. Ben gidiyorum, ich gehe. Sen gidiyorsun, du gehst. Du gehst. Gidiyor musun diye sormak için ters çevirin. Gidiyorsun sen. Gehst du? Gehst du? Sen de mi gidiyorsun diye sormak için gidiyorsun sen de. Gehst du auch? Gehst du auch? Şimdi mi gidiyorsun diye sormak için gidiyorsun sen şimdi. Gehst du jetzt? Gehst du jetzt? Sen de mi şimdi gidiyorsun diye sormak için gidiyorsun sen de şimdi. Gehst du auch jetzt? Gehst du auch jetzt? Ben geliyorum, ich komme. Sen geliyorsun, du kommst, du kommst. Du çekimi istisnasız daima mutlaka st ile biter. Sen geliyorsun, du kommst. Geliyor musun diye sormak için ters çevirin. Geliyorsun sen. Kommst du? Kommst du? Sen de mi geliyorsun diye sormak için geliyorsun sen de.
Kommst du auch? Kommst du auch? Ne zaman geliyorsun sen? Wann kommst du? Wann kommst du? Ben ebilirim, ich kann. Sen ebilirsin, du kannst. Du kannst. Ben kısaca sadece ebil diyorum. Gelebilir misin diye sormak için ebilsen gelmek. Kannst du kommen? Kannst du kommen? Ne zaman gelebilirsin? Ne zaman ebilsen gelmek? Wann kannst du kommen? Wann kannst du kommen? Ne zaman burada olabilirsin diye sormak için ne zaman ebilsen burada olmak. Wann kannst du hier sein? Wann kannst du hier sein? Ben istiyorum, ich will, ich will. Sen istiyorsun, du willst, du willst. İstiyor musun diye sormak için ters çevirin. İstiyorsun sen. Willst du? Willst du? Onu istiyor musun diye sormak için. İstiyorsun sen onu. Willst du es? Willst du es? Onu yapmak istiyor musun diye sormak için. İstiyorsun sen onu yapmak. Willst du es machen? Willst du es machen? Neden? Warum? Warum? Onu neden yapmak istemiyorsun diye sormak için. Neden istiyorsun sen onu değil yapmak? Warum willst du es nicht machen? Warum willst du es nicht machen? Ben zorunda, ich muss, ich muss. Sen zorunda, du musst, du musst. Bu arkadaşın zaten iki tane S'si olduğu için bir tane T koymak yetiyor. Sen zorundasın, du musst. Zorunda mısın diye sormak için ters çevirin. Zorundasın sen. Musst du? Musst du? Onu şimdi mi yapmak zorundasın diye sormak için. Zorundasın sen onu şimdi yapmak. Musst du es jetzt machen? Öyle veya böyle so, so. Sen zorundasın onu öyle yapmak. Du musst es so machen. Du musst es so machen. Almanların en sevdiği ifadelerden biri ach so. Ha öyle demek. Ha öyle. Ach so yapıyorlar o yüzden. Bunun anlamı da bu. Ben meli, ich soll. Sen meli, du sollst. Du sollst. Onu böyle yapmalısın demek için sen meli, onu böyle yapmak.
Du sollst es so machen. Du sollst es so machen. Onu öyle yapmamalısın demek için sen meli onu değil öyle yapmak. Du sollst es nicht so machen. Du sollst es nicht so machen. Ben olurum burada. Ich bin hier. Sen olursun burada. Du bist hier. Du bist hier. O zaman sıradaki video.